Gebelik haftası ilerledikçe özellikle de ikinci trimesterden itibaren ve çoğunlukla da 20. haftadan sonra göbek deliği çevresinde ve göbek deliğinin kendisinde ağrı olabiliyor. Bunun nedeni rahimin büyümesi ve göbek deliğinin de gerginleşmesi diyelim. Bazı durumlarda bu göbek deliğindeki gerginleşme o kadar ileri seviyelere varabiliyor ki ağrı olsa da olmasa da göbek deliği dışarıya doğru kabarmaya başlayabiliyor. Ve çok ender olarak böyle bir yumurta büyüklüğünde bile dışarıya çıkabiliyor. Genel cerrahi uzmanına gönderdiğimiz zaman bunu genelde artık göbek fıtığı tanısı koymuş oluyor. Normalde hamile olunmayan bir dönemde eğer göbek deliği böyle bu şekilde dışarıya çıksa tabii ki genel cerrah hemen buna ameliyat önerecektir göbek fıtığı nedeniyle. Ama hamilelikte şunu biliyoruz ki göbek deliğinin dışarıya doğru çıkması, belirginleşmesi, hatta fıtıkla artık fıtık tanısı koyacak kadar dışarıya çıkması bile bebek doğduktan sonra geriye dönebiliyor. Tabii ki artık fıtık kadar çıkan bir göbek deliği doğum sonrasında ameliyat gerektirebilirken arada sırada böyle işte dışarıya çıkan veya işte daha da belirginleşen göbek deliği doğum sonrasında tamamen normale dönüyor ve bir daha da hiçbir şekilde bir dahaki hamileliğe kadar belki hiç dışarıya çıkmıyor. Göbek deliğindeki ağrı ise anne adaylarında acaba bende bir durum var, acaba işte erken doğum yapacağım gibi endişelere neden oluyor. Ama çoğunlukla göbek deliği çevresindeki ağrı hiçbir şekilde bir erken doğum belirtisi değil. O yüzden de endişelenecek bir durum hiçbir şekilde değil.